Belarus'a gelmeyi düşünen falan varsa benim gibi tişörtle mişörtle gelmesin arkadaşlar. Havalar soğudu. Şurada bir ay sonra gar kıyamet götürür buraları. Havalar ciddi soğudu ya. <coughs> Kazakla gelin, kazak. Kazak, mont, şapka, mapka. Tamam. Annenizin babanızın sözünü dinleyeyim. Atletle donla gelmeyin buralara. Müzik nasıl? Çok dinlerdim bunu sahilde. Pencereden dışarı izliyorum. Fırtına var, yağmur var. Ağaçlar sallanıyor o yana bu yana. İnsanlar kaçışıyor. Şemsiye, şapkalı, mont giymişler. Kalın kalın. Tuhaf bir memleket. Senenin 8 ayı 9 ayı yağmur, çamur, kar, kıyamet. Pencereden dışarı izliyorum. Yağmur yağıyor. Yemeğimi yedim. Çayımı içtim. Dışarı çıkamıyorum. Bekliyorum. Arkadaşlar, kiralık evler ile oteller arasında uçurumlar var. Bir gecelik kiralık ev, yani kuartira 10 TL ise otel 30 TL. Ama hangi otel? 5 yıldız otellerden bahsetmiyorum. Yani standart bizim kalabileceğimiz 3 yıldızlı oteller. Niye bu kadar fark var? Çünkü evlerde klima yok. Mutfakları küçük. Yataklar eski. Yani oteldeki hizmet ortamı evlerde yok arkadaşlar. Banyoda lavabo yok. Kuveyt var. Kuveyt, Irak, İran, Küveyt var. Yani çok eski ortamlar, eski bina, ses gürültü olabilir. Yani birçok dezavantajı var otele göre. Artık kayıt kürek işlemlerini mesela Kayıt kürek işlemlerini kuartira yani kiralık odalar, evler yapmıyor. 10 günden fazla, bir haftadan fazla Belarus'ta kalacaksanız otelde kalmanızı tavsiye ediyorum. Check-in out yani giriş çıkışlarınızı oteller yapıyor. O da emniyete, göç idaresine bildiriyor. Dolayısıyla şimdi başınız ağrımaz ileriki zamanlarda ya da yurt dışına çıkarken, Belarus'tan çıkarken onu söyleyeyim. Ama bir hafta süreyle tatil düşünüyorsanız, seyahat düşünüyorsanız Belarus'ta <clears throat> kiralık evler uygun olabilir. Ama kiralık evlerde kalacaksanız da <coughs> yazın tavsiye ediyorum. Kışın yine otellerde kalacaksınız. Çünkü klima olmadığı için yani Eylül, Ekim ayları, bu aylar kış başladı artık Belarus'ta. Dolayısıyla evler soğuk olur. Başta söyleyeyim. Evlerde klima yok. Kayıt kürek işlemleri olmuyor. Ses gürültü olabilir. Otele göre daha konforlu olmaz. Yataklar eski. Yani yatağı kullanacaksınız. Dinleneceksiniz bu anlamda. <clears throat> Ya mutfak işinize yarar mı bilmiyorum. Dışarıda yemekle mutfakta yemenin arasında <coughs> çok bir şey fark etmiyor. Yani şimdi bir litre yağ alsan, yemek yapmaya kalksan yani aynı fiyata gelecek aşağı yukarı. Anlatabildim mi? Ha, muhabbetine işte memleketi özledik yemek yapalım derseniz olur ama dışarıda yemek daha avantajlı bence. Hem bulaşığı olmaz, kiri olmaz. Anlatabildim mi? Yersiniz, gelirsiniz tertemiz eve <coughs> veya otele. <coughs> Neyse bakalım, çay gelecek. Biraz sonra devam ederiz.